Ne haber? Hileyi açtım kardeşim şimdi. Bekle. Bekle. Dur, nasıl yapacağım ben o hileyi? Mouse'a girdim. Hile kanka. Makro hile kanka. Nasıl yapacağız? Nereye atayım? Mesela şu sol kliğe atayım. Yok, şuna mı atıyorum?
Heyecan yok.
Şuna.
Anlatayım dur.
Kanka makro.
Sakın heyecan yok.
Nasıl açacağım? Oğlum benim mouse'da birisi Emre ki abim.
Evet evet evet.
Abim hile mi kullanıyordu? Ne bu?
Yok, hile kullanmıyordu. Şey abi biz onunla eve rahat oynuyorduk da o beni hileyle yenmeye çalışıyordu. O yüzden
Kardeşim sen seri seri açmak mı istiyorsun?
Kanka seri seri abime bak, vay pi. <laughs> Lan ailede, ailede hile kullanmayan tek insan benmişim ya. Oğlum siz ne oynuyordunuz da?
Sen neler?
Hayır hayır, abiminkine girdim. Kanka biz bunu temizleyeyim. Start yaptım. Niye basacağım?
Şey, neyle mouse butonuna tıklamayacağım ben. Neyle?
Evet, ha buna buna.
Spamla, sol klik spamla.
Ha. Bas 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 bas.
Tamam, stop de.
Stop de.
Tamam, stop de.
Stop de.
Stop de.
Diyemiyor ki.
Heyecan yok.
Tamam.
Ha.
Söyle.
Oğlum bu ne?
Oluyor, oluyor, oluyor şu an.
Kanka Allah! Ben şimdi iki saniye daha sonra yüzde bütün destansı kartlarını çıkarıyorum bu hileyle sen gel.
Kaç
Abi müzik kapanmıyor mu? İzleyelim mi? Başlayayım mı videoya?
Nasıl kapatacağız?
Başlayayım mı bu videoya? Başlıyorum. Başlıyorum o zaman.
Ver müziği.
Oğlum ama çok müzik sesi. Çok müzik sesi var.
Sesi kapat direkt.
Kanka kıs mı?
Kapalı zaten.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Oyunumuza tekrardan bundan daha önce iki defa daha böyle çark girmiş. Hayvanımsı böyle gümüş parçacıkları bastınız, bir sürü kartlar aldınız ve bir sürü skinciğin olduğu. Normalde bu dün gelecekti. Bugün ertelendi ve bugün de saat beşte geldi. Tatlı bir şekilde girip burada ne var ne yok alacak. Ne için ne var ne yok alacak. U C'ler artmaya devam edecek. Ekiple beraberlik. Onun yanı sıra ben makro hileyi pat aktif ettim. Kartlara böyle beş saat bakmayacağız artık. Ulan hatırlıyorum Alihan'a şey diyordum ben. Alihan kaydı durduruyorum abicim. Kart geldiğinde ben açar gösteririm diyordum. Bir saat basıyordum öyle kartı. Basıyordum böyle kartı ama o yok. Biz bir hallettik şimdi bir şeyler. Ben çözeceğim şimdi ben bu olayı. Hileyi çözeceğim. Şimdi kıyafetleri göstereyim kardeşim. Tamamıyla aynen. Bayağı iyi kıyafet. Lan saça mı tıkladım ben? Oğlum bu tuşu nasıl atadıysak her yere tıklıyor bu.
Kanka nereye götürse oraya tıklıyor işte.
Ha. Böyle tatlı, böyle tatlı bir saçcığımız var, tamam mı? Böyle tatlı bir kıyafetçiğimiz var ki gerçekten mükemmel ötesi S iki G için. Şöyle bir tane hediye paketçi bir kasçığımız var. Şurada paraşütçüğümüz var. Böyle bir tane süslemecik var. Böyle bir tane saççık var. Bence diğer saç daha güzel. Bu saç daha güzel bence. Bilemedim. Onun yanı ne var? Levyecik var. Böyle bir çantacık var. Motorcuğumuz var. Onun yanı ay, oğlum bu saç daha iyiymiş lan.
Oğlum çok iyi bu arada.
Saça bak.
Burada bir tane A K M'cik var. Neon dalgası. Burada bir tane tavacığımız var abi. Tekrardan bir tane. Ay bu da güzel. Ama bir dakika ya, bu da zamanındaki Royal Pass benzemiyor mu?
Aynen aynen. Aynen aynen.
Benziyor benziyor aynen.
Aynen aynen. Bir tık benziyor bu arada.
Bir kravat takmışlar. Evet, bir kravat takmışlar ve evet önüne bir gömlek geçirmişler. Bir tane de böyle bir bu da zaman Royal Pass'ına benziyor. Neyse güzel ama. Bir tane bu ay oğlum bu saç da güzel. Bir de böyle kırmızı komple çılgınlık seti var. Tam bir çılgın seti var kardeşim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz böyle büyük şeyler geldiği zaman sizlere güzel bir çekiliş yapıyoruz biz. Her zamanki olduğu gibi bunda da yapacağım.
Şanslı kişiye bunları açacak, bilgi dahilinizde olsun. Tek yapmanız gereken bu videoyu beğenmek. Kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri o zili göster yani şurada. Onu böyle tümü yapmanız ve beni Instagram hesabımdan takip etmeniz gerekiyor. Onu da şöyle zaten ekranda görürsünüz. K F C Hitbox olarak yazdığınızda veyahut da baş sabitlediğim yorumdan tıklayıp bulabilirsiniz. Onun yanı sırasında yorumlara Instagram isminizi yazın ki bakalım takip ediliyor mu edilmiyor, ona göre oradan ulaşıp sizlere verelim arkadaşlar. Bunun da bir süresini bir hafta yaparız. Bilgi dahilinizde olsun.
İşte.
Kardeşim evet, tabii ki uygun, indirimli, en ucuz, en ucuz. Göster lan Alihan ekrana. En ucuz.
Epin.
Epin nokta com nokta tr Bitti.
com nokta tr.
Yani ekranda görüyorsunuz U C fiyatlarını, her şeyi görüyor. Anında direkt trak alıyorsun. Trak alıyor. Bak bana şimdi oradan hızlı hızlı geliyor. Ben hemen çok şu boş yapmadan şuna geçiyorum. Burada yüzlü kart muhabbetimiz var zaten. Şunu çıkartmam lazım. Bunu var ya yüz tane çıkartacağım. beş yüz dört bin parça biriktirdim ben bunun için.
Oy.
Şimdi bunu neye basacağız? Bekle. Şuna basıyoruz değil mi? Tamam.
Aynen.
Şuna bu.
Hızlandırıcı.
Oo, kaç kart gel? elli mi? elli oldu oğlum.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Nasıl yani? Oha!
Kardeşim çok iyi, çok iyi.
Siz mi şey yaptı?
Abicim tabii ki bu hile önemli ya. Bu hile önemli. Dur dur.
Olamaz bu arada abi, sıkıntı var.
Hayır hayır, bu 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 bu.
Bir klik arasında bir milisecond var, olamaz.
Saçmalama, bu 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 ben bunu istiyordum işte ya.
Bu.
Evet evet ben bunu istiyordum. Bunlar kalsın değil mi? Bunları da sileceğim. Siz ne? Onlar on puanlar boş. Bak bak bir daha geldi. Abicim yemin ediyorum. Bak bak bak. Dur bir daha bastım. Kanka.
Oy, yüz altmış geldi.
Abi abi yedi K.
Ya.
yedi K.
Hızlı ilerliyoruz. Çok şanslı ilerliyoruz. Bir dakika. Ananı Oyun gitti.
Ezdi.
Bastım bir daha. Basmayacağım bir daha. Tamam burada basmayayım. Buradan normal klik atıyorum.
Birazdan bir ban yiyecek de bakalım hayırlısı.
Oğlum ban yer miyim lan bundan? Oğlum P U B G Mobile böyle bir oyunu oynayıp üzerinde makro kullanan şerefsizlere söylesem.
Oy.
Çıkarttı. Onlar onlar onları banlasınlar sonra gelir. Biz burada bunun için yapıyoruz. Ana oha üç tane elli geldi. Çok iyi.
Oy.
Kanka çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Fırsat kartları kalsın mı? Bir dakika. Bu kadar bir şu an makro var diye hiçbir sıkıntı yok. Hepsini silebiliriz. Onları ben sileceğim çünkü. Hiç başlayamam ben on on puan kasmaya. Onu söyleyin bana.
Fırsatlar kalsın bence ama destansı onlar gitsin.
Fazlaymış.
Fırsat kart ne işe yarıyordu? Ücretsiz çekiliş kartı.
Ona
Rastgele bir öğe al ve ücretsiz. Oğlum bu iyi o zaman bu kart.
Hayır o free free o.
Ha ama güç parası elli falan da verebiliyor.
Vallahi.
İyi o yüzden elli güç parası verebiliyor.
Hmm.
Ver. Abi çok mutluyum. Çok mutluyum. Ben yemin ediyorum çok mutluyum. Böyle amelelik çekmiyorum ya şu an. Aşırı mutluyum be.
Ama diğer tarafında bir heyecanı vardı.
Abi ne heyecanı vardı?
Geldi be, falan.
Uyuyorduk be. Uyuyorduk uyuyorduk. Ne geldi lan? Uyuyorduk uyanıyorduk.
Aynen.
Aha ellilik kart geldi. Güzel.
İki tane daha gelmiş.
İki tane, iki tane, iki, iki. Şu şeyleri sil ya, efsanevi iki falan.
Abi. Abi.
Yine gitti oyun.
Hayda.
Kanka.
Fırsat kartı para veriyor diye biliyorum ben.
Canlı canlı bir deneyelim kardeşim.
Tamam.
Bayağı neymiş?
Şimdi etkini bir tane açtığımızda zaten o geliyor. Ne verdi?
Art, Artı elli bir oldum ama.
Hiçbir şey vermedi mi?
Destansı elli verdi galiba.
Aynen, destansı yirmiden elliye çıkardık.
Oğlum ben... Hayır ama ben yanlış da yapmış olabilirim. Bir dakika dur. Onu basıyoruz. Bir görelim abi. Şunu bir görelim chat. Ha güç parası veriyor.
Güç parası, on.
Allah. Sal. Allah belanı vermesin. Sal.
sıfır nokta üçtü değil mi şansı?
Aynen.
Evet evet.
Bana aha iki tane destansı verdi.
Aha.
Efsane Kamuflaj kartı verdi.
Aha! Kamuflaj kartı verdi, güzel. Kamuflaj kartı verdi. Kamuflaj kartı şey kanka. Efsanevi. Bir de biz destansıyı alalım. Allah gel.
Direkt bir tane efsanevi öğe verecek.
Aynen. Onu kullandığın efsanevi öğeyi alıyorsun.
O, o çıktı mı bize şu an?
Evet.
O çıkan o muydu?
Evet.
Evet, evet,
O, bir
o yüzde kaç? Yüzde sıfır nokta kaç o?
Ya saç ya kıyafet verecek.
Aynen.
İki açılıştan sonra burada ya.
Tık bak izle, gördün mü ne oldu? Tak geldi.
Ay!
Demedim mi? Demedim mi?
Yes oğlum, bir de bir sürü elli verdi. Kardeş. Ananı at beni oyundan, at at.
Lan yok mu bir tane daha efsanevi?
Var var abicim, var var. Bende çok fazla kart var. Bak gümüş parçacı çok var.
Bitireceğiz kardeşim o gümüşleri bugün be.
üç yüz kırk sekiz bin yüz altmış bir. Salla bakayım bir turda kaç gümüş parçasıydı?
üç yüz kırk sekiz bin, altı bin.
altı bin.
Five minutes later.
Ama şimdi bir tane varken bir daha gelme şansını şey yapıyorsak şu an boşa harcıyoruz.
Dur şu son ikiyi bir daha basıyorum.
O zaman arada bir harcayıp mı yapmamız lazım yani?
evet evet bir Deneyeceğim, bir öyle deneyeceğim. Neyse biraz daha iyi de geldi. Tamam. Arkadaşlar galiba bir hesaba bir tane destansı mı geliyor, o muhabbeti de öğreneceğiz. Şu an elimizde bir destansı kartı var, bir efsane kartı var, bir, bir sürü de ellilik kart var. Şu an biz açtığımızda direkt destansı verecek. Ne var destansının içinde? Allah'ım hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım.
Hangisi gelecek? Hangisi sence?
Ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu biraz daha gerilimli yapacağım. Bekle. Al zaten animasyonu geçişli varmış lan zaten, tamam.
Beyazlı.
altı, yedi, sekiz.
Hmm. Gelmezse YouTube'u bırak.
Gelmezse YouTube. Hadi basıyorum. Hangisi gelecek sizde?
Yeşil saç bence ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gelecek
Bence bu, bence bu saç, bence bu saç gelecek. Bence bu saç.
Ben ben, ben üçüncü kıyafet diyorum.
Ama ben ben S iki C'nin bir üyesi olduğum için bu set gelsin diyorum abi.
Mavi saç gelecek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Etkinleşti bak kartın.
Ne verdin?
Ay!
Oy.
geldi. Güzel, güzel, güzel.
güzel, güzel, güzel.
Çok
Şimdi bir de onu daha vuruyorum. Bunlara diğer kart devreye giriyor.
Efsanevi gelmezse.
Ha ondan levye geldi. Allah sizin belanızı vermesin ya. Bu levyeyi ne yapalım?
Peki saç destansı sayılıyor mu?
Saç destansı sayılıyor mu?
Saçlar destansı değil mi?
Sayılıyor destansı.
Saçlar kırmızı canım.
Devam devam devam. A K M C'yi aldık. Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Tatlı bir şey.
Bunlar acaba aynı anda geldiği zaman kaç parçaya dönüşüyor? Onlar çok önemli detaylar ya.
Oo var ya. Kartlar var ya, solda destansı nasıl artıyor ha?
Abi, dört yüz kırk birden onu göremiyor izleyici.
Evet, evet.
Ben şuraya aldım kendimi. Yoksa üstü aldım. beş yüz birden bak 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 bak. Hop beş yüz altmış bir.
beş yüz altmış bir.
Nice. Bir daha altı yüz yirmi motor geldi arada. Bu arada Gayet güzel.
Helal. Bir kırmızımız var bu arada kendiliğinden.
Çanta geldi, gayet iyi. Bin olmadan, bin olmadan verdin bize onu ya. Bin olmadan bize bir kırmızı verme bize.
Tık.
Oo, destansı gelirse hani destansı yüz yirmi parçaya dönüşüyormuş.
Sardı. Bak, tık.
Bir daha bastım. Ay çok güzel.
Bak.
Ay.
Çok güzel. Ö, bir dakika. Bunu da açtım. Aga hakem var diye yetmiş iki parça.
yetmiş iki.
Güzel parça.
İyi lan.
Kaça alıyoruz bunları? Oğlum çok iyi parça verdi lan o zaman. Güzel. Hangisi gelecek? Büyük ihtimalle set yapıp set yapıp saçların hepsini
Bence senin gelecek abi,
O sarılı set.
verecek.
Sarılı set.
Ben ne dedim?
Ay evet.
Saçları önce veriyor.
Ee, bu arada bir kartlarımıza bakalım mı? Kaç tane kaldı?
Bitti bitti, destanslar bitti.
Hadi destansa bitti mi? Dur.
Tazele kardeşim, tazele.
Ha, iki tane kalmış.
Tamam, iki kartı verdi, başka da vermiyor diyorsun Fero abi de. Fero abi gel istersen, şurada şöyle bir muhabbet var. Bizde zaten üçüncü kart var bir de burada. Yani burada üç kart var aslında çıkan. bir, iki, üç.
sıfır yedi bak.
Bir de sıfır yedilik kart var. Biz ikisini çıkardık.
Kolay gelsin.
bir. Fero abi hoş geldin. iki. ellilikleri geliyor. Hadi Bize burada bir tane böyle sağlam bir kırmızı ver.
hoş geldin.
Ay! Aa!
Çok iyi oldu.
Tamam, dönüşmeyen, dönüşmeyen.
Oğlum, Değil mi işte bu?
Evet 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 evet. Bunu açtım bir.
Ne?
Tamam, güzel. Bu da geldi.
Parçaya dönüştü mü parça?
Hayır hayır.
O yok.
Hayır, o yoktu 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 bizde. Çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz şu an. Bu dönüştü. yirmiye de dönüşme ama yirmiye dönüşme ya.
Tatlı.
Ay ne?
Oy, elli dört mü?
Kanka.
Bile olamadım.
elli dört ne?
Değil miydi?
üç yüze satıyor, elli dörde bozuyor.
Abi diğer kırmızı da çıktı. O da elli dörde döndü.
Hay ananın ama.
Niye böyle bir şey? Tava kırk beşe dönüşüyor anasını satayım. Böyle bir saçmalık mı var? Paraşüt gelmedi, kask gelmedi ve dört kıyafet gelmedi.
Abi
Bu çok, bu ne? Allah'ım çıldıracağım. Ay! Yes! Yes!
Güzel.
Yes! Güzel oldu. Bu çok tatlı oldu, bu çok tatlı oldu, bu çok iyi oldu abi.
Biri çıktı şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi?
dokuz yüz doksan
Bir tane daha çıkartıyorsun Barış.
Efsaneden...
Aşağıdaki kutu.
bin bir.
Tamam.
Eğer gelirse tamam.
Aşağıdaki kutu.
A K'de dönüştü.
İki, iyi.
Ananı avradını.
Ay, yapma be.
Nasıl olabilir bu ya?
Abi onu da alsak bitirecektik.
Aynen bitiyordu.
yüz yirmiye
Aga üzdü bizi. Çok üzdü bizi.
Moruk sen kaç uca bastın lan?
Şu an tam otuz oluyoruz.
Five minutes.
Dur ya biraz basacağım.
Şu, şu an dört yüz parça lazım değil mi?
Ya da bir tane kırmızı gelmesi lazım şurada. Şu an bir kıyafet arıyoruz abi. Motor da dönüştü, o da dönüştü.
Oy.
Geldi geldi. Sanki o kırmızıyı, sanki o kırmızıyı verdi.
Sağlam.
Gene
Bir kere daha bastın mı tamam. Geçtim.
Paraşüte geldi. Oy, kaskı alamıyoruz. Oğlum bu kadar kutu açtık. Kask nasıl gelmez? Harbiden.
Tamam. Bitti bitti.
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 Harbiden yordun lan beni. Arkadaşlar oldu bir takım talihsizlikler ama biz gene keyfimizi aldık. Gene ben şu bu kadar parçayı nasıl harcadım? Ne kadar parça harcadım lan ben? beş yüzle başladıydık. Gümüş parçacığım kaç kaldı? iki yüz on bin. Oha. iki yüz doksan. Aa.
Kask al,
Kask al, kask,
kask, kask, kask.
Tamam abi sakin olun da biz size fake attım bakayım. Heyecan yok. Şu dörtlü özel çerçeveyi de alalım kardeşim. Bu arada çerçeve bayağı iyiymiş. Ben çerçeve değiştirebilir miyim ama artık onu düşünüyorum. Değişmem ya. Abi bakar mısın ya? Bebek gibi kıyafet bu arada bu.
Tam bir S iki G seti ya gerçekten.
Çok tatlı set.
Şu da çok güzel, şu da güzel.
Yo, yo, böyle bak Şimdi, saçlı da tak bak ne kadar güzel olacak.
Şu da güzel. Bu burada. Bu kask zaten. Kask bu arada güzel. Güzel güzel. Tatlı yapmış onu.
Evet evet tatlı tatlı.
Bu saçla mı? Abi bu.
Evet ben onu yaptım, öbürünü beğenmedim. Güzel bir
Oğlum bu saçı ben çok beğenemedim de şu güzel. Bu saç da güzel.
evet, evet, Bunlar tatlı bu arada.
Bence en güzeli o pembe.
ya. Oğlum,
Bu çanta ne alaka? Ben onu anlayamadım. Niye böyle bir çanta yapmışlar?
Impala kardeşim, Impala.
Ha, bak doğru bildim. Bu bulunmuş.
Aynen, Nasıl teşekkürler.
Bu bulunmuş.
Hmm.
Bak bu da bu bunun setiymiş. Tamam.
Ben bu saçı çok beğendim.
Bu bulunmuş.
Saç cidden çok iyi ya.
Bu da bulunmuş. Siz bu saçı mı beğendiniz?
Aa, ama evet, baksana.
Ben şu maviye bayağı iyi abi bu.
Ben de beğendim.
Ben yeşili beğendim ya.
Abi şunu şuna taksak nasıl olur?
Mavi.
Kısa pembe çok iyi.
Abi.
Tamam hadi bu saçla oynayayım o zaman ben. Kanka güzel, güzel, güzel. Beğendim, beğendim. Tatlı yapmışlar. Harbiden çok tatlı yapmışlar.
Tatlı, tatlı.
Tavayı da değiş-
Arkadaşlar gayet stil uzmanlığımızda yaptığımıza göre hızlı bir şekilde abi maçımıza geçiyoruz. Bir de maçta oynayalım, bir de maçta vuralım diyorum arkadaşlar. Sizler güzel beğeneceğinizi atarken biz maça geçiyoruz. Let's go. Ben size bir şey söyleyeyim. Görüyor musunuz skin üzerinde durma şeklini? Baksana şuna.
Çok tatlı duruyor bu arada cidden ya.
Oğlum iyi iyi. Bayağı iyi.
Hala diğer
Oğlum Anadolu'da böyle bir şey mi var lan?
Evet kanka, evet kanka. Evet kanka.
Günaydın.
Daha takımdan bir de hisse istiyorsun şerefsiz. Gelenler var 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 var. Bu arada set çok güzel. Güzel, bayağı iyi. Safe indirdim. Buraya gelen olursa alırız zaten direkt de. Bakıyorum onlar C'ye gitti galiba. Buradan tatlı bir şekilde silahımızı alalım gidelim abi. Başka bir şey istemiyorum. C'ye gidenler var. C'ye iki takım gitti. Gördüm. Vannak. Doptu ama bu doptu bu.
Direkt.
Gel gel gel. Bunlar C'nin içine fightlıyorlar ya. Birbirlerine girmezler bunlar.
Böyle içeri bot girdi lan galiba.
Bir dakika. Ver bana abi.
Bir yerden biri sıkıyor ya.
Bunlar geldim çatıya geldim seninle.
Bastılar bunlar. Bunlar bastılar.
Bu binanın içinde mi?
Evet evet evet. Hepsi içeride.
Tamam bu gitti.
Ay dikkat et dikkat et dikkat et.
Oğlum rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Nice.
Alacaksın birinci şansa. Vereceksin kardeşim bunlara. Hiç sıkıntı yok. Abi,
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Fazla kişilere.
Oha aş şeyden sıktı lan.
Kim baygın?
Tamam kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Aldım.
Bu gitti.
Duvar arkası kaldı son.
Sol kapıdan biri geliyor.
Nerede oğlum? Tepede.
Burada canı yok.
Ya. Tepeyi aldım, tepeyi aldım. Geliyor mu üzerime?
Yok galiba.
Arkada. Bu ne yapıyor lan bu bot?
O değil kanka, o değil. İçeri girdiler galiba.
Yo ben öldürdüm oğlum hepsini.
Gene dikkat et.
yok, yok.
E oğlum beni bitirdi ama.
Seni yukarıdaki bitirdi kanka.
gel, Gel, aynen,
Hayır hayır.
Seni yukarı bitti.
aynen.
Aa ben ona da çok hızlı döndüm yani. Döndüm de.
Allah Allah.
Kanka olmadı. Kurtaramadık lan seni.
Allah!
Adam çok güzel pozisyon almış ama. Şerefsiz. iki saat flankledi ama yaptı yani sonunda sporumu. Tamam, motorcumuza göstereyim. Arkada üçlü motor var galiba. Ay motorla benim de uyuma bak. Gel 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 gel.
Çok iyi lan.
Oğlum bu ne?
Oy.
Beni çeksene. Beni çeksene. Beni resim çek. Beni resim çekin. Atın bana bunu. Yakınlaşıp böyle ama motor falan. Bir de şöyle durayım.
Beşini alayım o zaman abi. Çok iyi çıkıyor bende.
Kardeşim bir de böyle çek. Tam bak. Şapka. Kardeşim bak onu ne yapıyorum şimdi.
Soldan bir cisim yaklaşıyor kardeşim.
Bak bak. Bir de şöyle çek.
Oo.
Tam şey de gözüksün.
Resmi.
Çantada. At kanka sen bana bunlar. Oğlum bebek gibi lan. Ben ben motorla oynuyorum. Kendinize iyi bakın. Dur sizin motoru da yapayım da şey kalmayın.
Deli bal at lan.
Şimdi mi atayım?
Abi müsait zamanda atarsın.
Atın atın bana atın, ben hallederim. Hadi go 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 go. Nova'ya gitmiş. Nova'ya gitmişler midir?
Sonra.
Ben çok efsane gözüküyorum bu setle. Bayağı iyi. Alttaki evlere durmuşlar. Araba da gidiyor. Bir dakika, bir dakika, üzerime mi rushlıyorlar bunlar? Yanlış yaparlar. Şu evi aldı.
Aha, sol tarafta araba var, solda araba var. Barış'a gel, sen Barış'a devam et.
Biden bir.
Info hangi yerde? Direkt kafa atalım.
Şurası. Biri çıkıyor yukarıya.
Sağ, şey altta da var.
Sağda açıkta biri var, sağda açıkta biri var bu arada, dikkat et.
Sağda açıktakini göremedim. Ölme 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 ölme.
Aa şu açıkta da var. Barış abi onu aldın açıktakini.
Baydım bir daha.
Çok iyisin.
Baydım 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 iki baydım.
Üü.
Bekle şu kaldı.
Abi, geri geri gidip e, araba
İki kaldı. Sadece bir adam kaldı. Bir adam kaldı. Sıkıntı yok. Al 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 sana başlatmam.
Lan araba şeyden sıktı, alttan sıktı işte.
Ölme, ölme. Sen pus kanka. Pus pus pus. Bekle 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 ölme. Ölme ölme. Ben ben çok kötüydüm ben. O kadar çok güzel attım. Bu niye gitmedi?
sekiz x çok şey
Oğlum motor nasıl gidiyor lan?
Yan yan gidiyor.
Kanka bekle. Tamam durun. Bekle. Adam dışarıdaki botona döndü. Adam bekle, bomba atacağım. Dur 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 dur. Pozisyonumu
Bu önümüzdeki öldü abi orada.
Nasıl öldü?
Bu öldü, bombayla öldü. Öldürdüm.
Sen öldürdün mü bombayla?
Öldürdüm.
Nice oğlum, o zaman niye beni kastırıyorsun? Desene adam öldü.
Aldım bunu. Bir tane köprü de var. Bu da gitti.
Var mı başka?
Şuradalar kardeş, şuradalar kardeş. Galiba oradalar. Üste gidip ben bunun killini alacağım. Ama bir tane köprüyü almış. Muhammed G.
Aa, köprüden araba geldi. Köprüden araba geldi.
Tamam, o da gitti. Okey. Bir daha bana oradan baksana.
Aa.
Hadi.
Helal be.
Ki
Ben aldım o köprüyü. Arkasında bir araba daha var ama. Galiba yok. Tamam. Kanka ben köprüdeyim. Oy, bir de A V M'si varmış lan çocuğun. Ulan yapmayacağım, hadi yapmayacağım. Kanka benim yerim on numara beş yıldız vallahi. Aa, aa lan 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 lan. Şeydeler. Tekne tekne.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Aa. Aa geçiyorlar evet. <laughs> Helal.
Ulan Jeremy, ulan Jeremy.
Ulan son saniye baktım gördüm ha. Şuraya drop düştü. Fena, fena yiyorlar ha vuruşları. Bir dakika. Aa! Bu benim baydığım adam mı? Lan ben öldürdüm zannettim.
Evet, baydın.
Ne oluyor?
Yok yok bir şey yok ya, bot galiba bu. Ha, ne yedik de.
Kanka burası temiz. Bak ya gittiği bir oyuncu var.
Oo, bunlar ne yapıyor? Nerede fightlıyor lan? Ben size militerinin o tarafta fightlıyor bunlar ha.
Bu nasıl fight dönmüş? Aha. O ne?
O ne lan?
Hile hile var, hile var, hile var.
Aa.
Yemin et.
Evet, hile var.
Allah kahretmesin.
Başkası vurmaya çalışıyor onu. Bak.
Arkadaşı yolda A F K'ydı sanki ya.
Aa vur.
O ne lan?
Ne hilesi lan?
Michael Jackson mı geldi lan oyuna?
Oğlum Michael Jackson mı o ne? Gördüm bak şurada. Senin ağzına sıç.
O niye hala geri geri gidiyor nasıl söyleyeyim?
O niye halen daha geri geri gidiyor? Hile tersi çalışıyor.
Sadece konuşacağız.
Bana bir daha.
Oha dur. Ay hangi bayıldı acaba?
Oy, ne diyorsun ya?
Ben geri evime geçiyorum. Benzin bulur ilerlerim daha iyi ama. Nereye?
Aha. Aha, alan bizde, önümüzdeki evlere geldi adam. Şurada falan.
İki saattir cebelleşiyor adam gibi.
Lan. Vur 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 vur. Nice o.
Aldım o dopkelini.
Zıplattık adamı.
Sağ sola da bakın da.
Kanka.
Deniyor bir şeyler ama.
Aha. Gördüm onun kafasını. Ne var lan?
Bak ya.
İyi D P.
Ne var?
Salsana bana onu. Oradan bakarsın soldan. Öldürdüm.
Kanka yanlışlıkla düşürdüm bu arada.
Bayılttın mı? Hayır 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 hayır. Aldıysan güzel. Tek değil mi o? Yoksa iki mi? Ya biz nane yedik ya. Hile altı üstü.
Aha.
Ne oldu? Geri mi kaldırdı adamını?
Aa kaldırmışlar yine.
Düşürdüm de ölmedi. Bilmiyorum mermileri.
Kanka silah çek, silah çek Barış.
Bomba atar sana.
Buradan.
Aha.
Ha, yine düştü.
Oğlum kaç bombam var lan?
Barış abi T S K gibi geziyor.
Bomberman lan.
Son ya adam.
Eyvah.
Nice.
Kanka sen ya.
Gel gel dön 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 dön. Tepeye cover, tepeye cover almamız lazım.
Evler evler safe, evler safe.
Eller
Siz bana bir güvenmediniz, beni bir üzdünüz daha orada birinci şahsa falan almam hiç umurunuzda değil yani.
Yo oradaki bir e-sporcu vibe'ını aldım ben ya.
Orada o birinci şahsı alıp öyle tak tak tak.
Bir tane bomba sallamam falan tamamen bir e-sporcu.
Kanka
Aa tepe tepe
tepe sağ üst tepe Barış bak bak bak.
Ne ara oraya gitti o anasını?
Sağ üst tepe.
Diyorlar bunlar da kanka.
Bunlar seni yer.
Kanka birini düşürelim bir Türk olup olmadıklarını anlayalım. Kanka çocukları triggerladın şimdi bak çıkarıp sıkacak ağacın arkasından.
Kanka gördüm o, onu gördüm. O adamı gördüm şurada. Kanka o adam üstü üstte. Halen daha üstü o adam.
Aha aha.
Nerede?
Aha. Kanka açıkta vurursun. Oğlum Ayşe'ymiş lan bu.
İndi o da indi bak indi Barış indi indi indi.
Hileci Ayşe miymiş?
Ayşe'ymiş kanka.
Hileci Hanım ne yapıyorsunuz?
Barış
A Ayşe abi mi? Ayşe abi.
Ayşe abi.
Ayşe abi. Oğlum geri geri giden manyak kimdi?
Barışçı video mu?
Kimdi o geri geri giden manyak?
Abi bir dakika video kaydı alacağım.
Abicim Barış abine öyle şeyler yapma. Bak hayırlı kandiller demen gereken yerde yaptığın hareketlere bak ya.
Hayırlı kandiller.
Oğlum bir dakika bak biriniz geri geri gidiyordu. Kimdi o?
üç numara şu Ayşe solundaki.
Ayşe abi.
Ayşe abla, Ayşe abi.
Sen hile misiniz?
abi, Kapat.
Hanımefendi. A bey.
Hanımefendi bey.
E niye böyle böyle gidiyordunuz, milleti sıkıyordun? Moonwalk gibi. Bu bu bu. Bu değil miydi?
Öyle değil. Yok o değil o.
Abicim tamam banlamayacağız lan merak etme.
Banlamayacağız ya.
Aramızda.
Yetkili değil lan
Aramızda oğlum.
Ben öyle değilim abi, bende Carlo var Allah aşkına.
O off record oğlum. Video dışı tamam söyleyin lan.
Geçti diyoruz abi.
Gel patlayalım ya, gel gel patlayalım.
Neyse Ayşe Hanım bizi yanlış anladınız kusura bakmayın. Biz sizden hileci vibe aldık çünkü böyle moonwalk yapıyor. Tın tın gibi böyle o yüzden kusura bakmayın.
Yok önemli değil.
Özür dileriz Ayşe, Hanım.
Ayşe abi, aa Ayşe ablaymış lan abi.
Evet evet evet. Kim dedi o?
Ayşe abi, Ayşe abla.
Şu şerefsiz dedi. Şu şerefsiz dedi var ya Ayşe abi diye.
Jagged Jagged vur abi üstün çıksın videoda vur beni.
<laughs> Yaget o. Jagged değil oğlum. Yaget değil mi lan bunun dokunuşu? Burak. Burak.
Şey diyor.
Jagged,
abi vur beni ne olur vur.
Jagged, Jagged tarzı bir şey.
Hayır.
Jagged.
Yayından değil.
Kaldır beni kanka.
Ay, şimdi nane yemedim sen şimdi.
Bu da çakal. Ooo doksan beş flex.
Abi, bakalım.
Ayşe Hanım Bir gelirseniz patlayalım şurada.
gel, gel, Patlayalım. Gel Ayşe gel patlayalım. Gel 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 gel.
Barış abi.
Amma ya. Yemin ediyorum bizim izleyici bu hayat farklı yaşıyor ya.
Abi ben seni her gün izliyorum ya.
<laughs>
otuz bir hesaptan otuz bir kere abone oldum sana. otuz bir kere like atacağım o videona.
Hasarın da çok iyi ya.
Öpüyorum abi, görüşürüz.
otuz bir kile otuz bir killik otuz bir kill alamadık, otuz bir killik hasar aldık ya.
otuz bir bin hasar
Sıkıntı yok. Gayet güzeldi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video çok hoşuna gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve Abone olduktan sonra tüm videomuzu aktifleşmeyi sakın ama sakın unutmayın. Zaten çekilişlerinde kurallarında bu olacak abi. Şuradaki iki videodan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Ben bunu fotoğraf böyle İ S K'ya bugün bir patlayacağım. Bak görsün nasıl oluyor. Şurada da abone olma butonu olacak. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.